Biz bugün kedi köpek yuvalarını yapıyoruz. Burası bir kış bölgesi. Kedi köpeklerimizin hiçbir şekilde dışarıda ıslanmasını ya da üşümesini istemeyiz. Biz de böyle bir karar alıp bir barınak yaptık. Bundan sonra umarım bütün halkımız da bilinçli olarak bütün sokaklarda bu tarz barınaklar yapıp bir nebze de olsun hayvanlarımızı korumaya çalışırlar. Sokak kenarlarına, kurum önlerine, bu tarz yerlere daha çok bırakmaya çalışıyoruz. Kedi yuvalarını biz ilk öncelikle strafor, onun dışında silikon, onun dışında tırtıklı mukavva, artı folyolarımız vardı, yapışkanlı folyolarımız, makas, bant, bu şekilde çalışmaları aşama aşama yaparak, kaydederek yaptık.
Sokak hayvanları için barınak hizmetleri sunmak istedik. Bunu öğrencilerimizle paylaştık. Öğrencilerimizden gelen dönüt çok çok olumluydu. Öğrencilerimizi işin içine katarak atık materyallerden barınaklar oluşturmak istedik. Öğrencilerimizi işin içine katmaktaki amacımız daha çok çocuklarda empati, hayvanların yaşam haklarına saygı ve bana göre çok önemli bir değer olan merhamet duygusunu pekiştirmek oldu. Sanırım bu duyguyu da öğrencilere kazandırmış olduk. Sokak hayvanları için yapmış olduğumuz bu barınaklar elbette ki sadece barınakları bırakmakla iş bitmiyor. Bu noktada pansiyonlu okullarımızın idarecileri, öğrencileri, çalışanları, çünkü daha çok o noktalara bırakacağız, duyarlı olmaları gerekir. Yemek atıkları, ekmek atıkları, bunların çöpe gitmesi yerine sokaktaki hayvanlarımızın faydalanması çok daha iyi olacak düşüncesiyle öğrenci ve öğretmenlerimizle işin içine girdik. Şimdiye kadar yapmış olduğumuz çalışmalar yaklaşık 50 civarıydı. Bu çalışmalar içerisinde köpek yavruları, kediler, kuşlar için yapılan çalışmalardı. Tabii bu noktada biz çalışmalarımıza devam etmeyi düşünüyoruz. Atık malzemelerle, öğrencilerle birlikte ne kadar çok barınak hizmetinde bulunursak o kadar verim elde edebileceğimizi düşünüyoruz. Bu çalışmaların devamı olacak.
Bu yıl da öğrenci ve okul müdürümüzden gelen talep üzerine farklı bir proje geliştirelim dedik ve kış mevsimi çok çetin geçti. Bu nedenle de öğrencilerimizle birlikte dedik bir artık sokak hayvanları için barınak yapalım. Çok şükür ilk etapta başladık. Bu işleri genelde öğrencilerimizde de ders saatinde ve ara sıra da öğrencilerimin ders saatinden sonra da gelip bu işlerimizi yapıyoruz.
Biz ve öğretmenlerimiz bu projede yer aldığımız için gerçekten çok mutluyuz. Çünkü sokak hayvanlarının bu soğukta üşümesi vicdanımız el vermedi. Hep birlikte böyle bir şey yapmaya karar verdik ve yaptığımız şey gerçekten bizi mutlu etti. Emeklerimizin karşılığını mutluluk ve onların üşümemesiyle alıyoruz zaten. Bunları zaten yerleştireceğiz sokaklara. Sokakta üşüyen hayvanlar üşümeyecek çünkü yaptığımız şeyler gerçekten de işçiliğimizin hakkını verdik. Üstüne yerleştirdiğimiz poşetler ve jelatinler sayesinde zaten yağmur hiçbir şekilde almayacak. Ve yaptığımız bu proje sayesinde artık sokak hayvanları bu kış ve önümüzdeki kışlar üşümeyecek.
Ne var Veysel?